Adem abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Birkaç tane bir sorumuz var sana. Hem insanların da merak ettiği. Abi Kırmızı Pusula Medresesi nedir ve ne zaman kuruldu? Bu tarz sorular soruluyor, insanların aklına geliyor. Buna böyle kısaca bir sohbet havasına, muhabbet havasına bir cevap verelim dedik. Şu anki ders günleriniz nasıl abi? Sosyal medyayı araç olarak mı amaç olarak mı görüyorsunuz abi? Şimdi insanların aklına gelen diğer bir soru da buranın giderleri nasıl karşılanıyor? Kırmızı Pusula giderleri nasıl karşılanıyor?
Evet.
Bu noktada da yine bir izah yapmak istesen ne dersin? Evet, Adem abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Birkaç tane bir sorumuz var sana. Hem insanların da merak ettiği. Abi Kırmızı Pusula Medresesi nedir ve ne zaman kuruldu? Bu tarz sorular soruluyor, insanların aklına geliyor. Buna böyle kısaca bir sohbet havasına, muhabbet havasına bir cevap verelim dedik. Abi Kırmızı Pusula nedir ve ne zaman kuruldu?
Abi Kırmızı Pusula 2016 yılında 10-15 tane gencin bir araya gelerek başlarda kafelerde dersler okuyarak sonra daha sonrasında 6-7 gencin dertlenerek bir medresemiz olsun, kafelerde dersler yapmaktansa bir medresede ders yapalım diye dertlenip oluşturduğu bir medrese. Daha sonra 2018 yılında hem yeni yeriyle hem yeni ismiyle Kırmızı Pusula adında devam eden, insanların bu ahir zamanda imanının kurtulmasına vesile olmak amacıyla 3-4 yıl Atakent'te hizmet ettikten sonra şu an Türk İş'te Citimall'ün karşısında yaklaşık 6-7 aydır medresede derslerimiz devam etmekte.
Şu anki ders günleriniz nasıl abi?
Abi cumartesi günleri umumi derslerimiz oluyor. Pazartesi günleri lahika derslerimiz, çarşamba günleri de imani bahis mütalalarımız, müzakerelerimiz oluyor.
Hı hı. Sosyal medyayı araç olarak mı amaç olarak mı görüyorsunuz abi bir medrese olarak?
Abi sosyal medyayı amaç olmaktan ziyade araç olarak görüyoruz. O vesileyle, o duayla sosyal medyayı kullanıyoruz. Kırmızı Pusula ahir zamanda insanların imanını ve aynı zamanda kendimizin de imanımızı takviye etmek amacıyla Kur'an-ı Kerim'in manevi bir tefsiri olan Risale-i Nur'lardan okuyarak, mütalaa müzakere ederek imanımızın kurtulmasına çalıştığımız bir medrese ortamı.
Elhamdülillah. Adem abi şimdi insanların aklına gelen diğer bir soru da buranın giderleri nasıl karşılanıyor? Kırmızı Pusula giderleri nasıl karşılanıyor?
Evet.
Bu noktada da yine bir izah yapmak istesen ne dersin?
Abi öncelikle şunu söylemeliyim ki Risale-i Nur'un en temel düsturlarından bir tanesi istina düsturudur. Yani dışarıdan hiçbir maddi beklenti olmadan biz de aynı şekilde hiçbir şekilde dışarıdan maddi bir beklentimiz olmadan demin de bahsettiğim gibi 6-7 kişilik bir ekibimizin maddi olarak geçimini sağladığı bir medrese. Yani hiçbir şekilde biz hiçbir yerden ne bir bağış, ne bir yardım, ne bir sadakadır, zekattır, bu şekilde hiçbir şeyleri biz Risale-i Nur'dan aldığımız derslerden, düsturlardan kaynaklı almıyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Evet. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederiz. Böyle birkaç insanların aklına gelen işte Kırmızı Pusula nedir, ne zaman kuruldu ve maddiyatı nasıl karşılanıyor gibi böyle kısa 3 tane soruya cevap oldu.
Cümlemizden abi işte.
Eğer yine bu tarz sorular ve talep olursa yine devam ederiz. Ama dediğimiz gibi en temelde kendi nefsimizin, kendi imanımızı kurtarmaya dertlendiğimiz, beraberce mütalaa müzakereler yaptığımız, Risale-i Nur'un ve Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin yolunu izlemeye çalıştığımız, bu Kur'an'ı yolu şaşmadan, bencelerimize katmadan istikametli bir şekilde hizmet etmeye çalıştığımız bir medrese. Ve sosyal medyada yine sizin de dediğiniz gibi amaç olarak değil araç olarak, yani olmasa da olur olarak görerek insanlara oradan birkaç hakikati anlatmak ama sosyal medya uğruna düsturlardan da asla taviz vermeden devam eden bir medrese.
Elhamdülillah. Kesinlikle. Asla.
Rabbim inşallah istikametten ayırmasın diyelim.
Amin. Amin. Amin abi inşallah.
Bir ömür boyu bizleri hizmet-i imanı ve Kur'an'da istihdam etsin.
Amin.
Allah razı olsun.